Kedilerin zikrinin ne olduğunu biliyor musun? Hem de insan lisanına çok yakın bir dille kediler, eğer iman kulağıyla şöyle bir kulak kabartırsan kedilerin zikrini sen de işitebilirsin. Kediler insan diline, lisanına çok yakın bir şekilde Ya Rahim, Ya Rahim diye o mırmırları, hırhırları arasında bu zikri çekerler. O yüzden kedinin bulunduğu yere Allah'ın merhameti, Allah'ın bereketi tecelli eder.
Kız sen oraya niye girdin?
Evinizde kedinin bulunması hem manevi hastalıklara hem de maddi hastalıklara şifa mahiyetindedir, biliyor muydun? Kediler bulundukları yerlere pozitif enerji yayarlar.
Sen nereye kaçtın? He?
Kedi gerçekten insanın hem stresini alıyor hem de berekete vesile. Çünkü Cenab-ı Hak kedinin rızkını senin rızkının içine koyarak gönderiyor.
He?
Yani asla kedi besleyen birisi şöyle düşünmemeli: Onun mamasına, onun malzemesine harcayacağım para beni zarara uğratır. Hayır. Cenab-ı Hak onun rızkını senin rızkına koyduğu bereketle göndermiş oluyor. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da kedileri çok severdi.
Ya bu harbiden tembelleşmiş ha.
Hatta onun en yakın sahabelerinden birisine kedicik babası lakabını takan da oydu.
Hı?
Çünkü o sürekli cübbesinin içinde yavru kediler beslerdi.
Vedat? Hı?
Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın da evine girip çıkan Müezza isminde bir kedi vardı.
Hı. Bela,
Peygamberimiz onun su içtiği yerden abdest aldığı zaman sahabeler temiz olup olmadığını sorduğunda Peygamberimiz kedinin temiz olduğunu bize haber verdi. 1400 yıl önceden verilen bu haberi bugün bakıyoruz, gerçekten de kedilerin ağzında antibakteriyel bir enzim olduğunu öğreniyoruz. İşte peygamber dünyasındaki hayvan sevgisinin bir de hak peygamber oluşuna baktığı mucizevi yön.
Ne girme hele.
Cins değil de şerefsiz bu arada çok kilo almış. Korkuyor. Ben söyleyeyim.
Az önce kilo almış
Yo valla kilo almış ha, baksana. Güçten düşmüş. Ya ne biçim koşuyordu böyle zirtik atıyordu yuvanın içinde.
Yaşlandı, yaşlandı. Bunlar daha büyümez ki.
Ha bu kadardı geldiğinde.
Al oğlum.
Hı.
Hiç umurumda değil.
Normalde öyle.
Kız alsana. Hı. Al bakayım.
Kimin kuyruğunu? Düzelt kuyruğunu. Düzelt kuyruğunu düzelt.
Bu da kuşlar gibi ötmeye başladı. Normalde böyle...
Ötüyor.
Ha, yapıyor yapıyor.
Korktuğu zaman
Hı?
Yapıyor.
ötüyor bildiğinde. Orijinal ötüyor yani.
Bura Diyarbakır, Paris'e vermem tırşık varsa. Hamburger yemem, nane tenuri, pefke biluri, hatta tenuri, haltiya nuri. Diyarbakır, Paris'e vermem tırşık varsa. Hamburger yemem, nane tenuri, pefke biluri, hatta tenuri, haltiya nuri. Halay çalarsa diskoya gitmem, fabrikadır işim tek iş şivanlık. Hayatımı yazdım tek bir parçada, İçim yanıyor lan her bir satırda. Bu sefer iş kötü, mevzular derin, eskisi gibi değil mi dinleyim. Eskiden saklambaç oynardık, misketlerimizle hava atardık. Ama şimdinin oyunda karıyı voltam.